Bir canavar çıktı, T yüz yirmi dokuz Atak çıktı. T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri alanındaki en iyi taarruz helikopterlerinden biri olarak gösteriliyor. Aynı zamanda Türkiye'nin yerli savunma sanayisinde en önde gelen ürünlerinden bir tanesi. Fakat T yüz yirmi dokuz Atak'ın başarısı o kadar da kolay olmadı. Çok zorlu yollardan geçti. Fakat buna rağmen Türk mühendisler yılmadı, çalıştı ve T yüz yirmi dokuz Atak'ı envanterimize dahil ettiler. Şu anda da alanının en iyi helikopteri. Bugün sizlere T yüz yirmi dokuz Atak'ın hikayesinden bahsedeceğiz. Geçtiği zorlu yollardan bahsedeceğiz. Açılan, kapatılan ihalelerden. Hazırsanız başlayalım. bin dokuz yüz doksanlı yıllara gidiyoruz. Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri o dönem, o yıllarda Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki terörle mücadelede operasyonel anlamda taarruz helikopterine ihtiyaç duyuyordu. Fakat bu dönem Türkiye'nin yerli üretiminin hem az olduğu savunma sanayisinde dışa bağımlı olduğu yıllardı. Bu sebeple taarruz helikopterlerine Amerika'ya bağımlıydık. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde taarruz helikopteri sınıfında Kobra ve Süper Kobralar kullanılıyordu. Bu helikopterler çok başarılıydı. Coğrafi koşullara, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin koşullarına uyum sağlıyorlardı. Fakat Türkiye'nin yine de buna rağmen yerli helikopter ihtiyacı bulunuyordu. Bu sebeple Türkiye bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk atak ihalesini açtı. Bu ihaleye beş farklı şirketten cevap geldi. Bu şirketler iki Amerikan şirketi, iki tane Avrupa'dan, bir tane de Rusya'dan. İhaleye cevap veren beş şirketse şöyle: Fransa ve Almanya ortak üretimi olan Tiger helikopteri, İtalyanların Agusta Westland şirketine ait A yüz yirmi dokuz helikopteri, Rusların K elli iki helikopteri, Amerika'nın Boeing firmasına ait Apache helikopteri ve yine Amerikanların Bell firmasına ait A H Pearson King Cobra helikopteri. Bu helikopterler ihaleye girdiler fakat Türkiye'nin de belli başlı şartları vardı bu ihalede. üç ana şartı indirgeyebiliriz bu şartları. İlki, Türkiye helikopterin üçüncü ülkelere satışını istiyordu. Helikopterin sınırsız teknolojiyle donatılmasını istiyordu. Bu sebeple de Türkiye helikopterin hem görev bilgisayarına hem de yazılımına tam ulaşım istiyordu. Son olarak da helikopteri Türkiye istediği şekilde silah entegre edebilecekti. Silahla donatabilecekti. İhalenin başında Fransız ve Alman ortak üretimi olan Tiger helikopteri ile İtalyanların A yüz yirmi dokuz helikopteri elendi. Çünkü bu helikopterler daha çok bir taarruz helikopterinden ziyade silahlı keşif helikopterleriydi. Geriye üç helikopter kaldı. Bizim favorimiz Amerikanların Boeing firmasına ait Apache helikopteriydi. Fakat Apache helikopterinin ait olduğu Boeing firması helikopterin Türkiye'de üretilmesine kesinlikle karşı çıkıyordu. Bu sebeple Apache helikopteri de ihaleden çekilmiş oldu. Geriye Rusların K elli ikisi ile King Cobra helikopteri kaldı Amerikanların. K elli iki aslında bizim için daha avantajlıydı. Ruslar teknolojinin tamamını açmayı kabul ediyordu. Helikopterin silahla donatılmasını kabul ediyordu ve üçüncü ülkelere satışı da kabul ediyordu. Fakat Türkiye o dönem Sovyetlerin yeni dağılmış olmasının da biraz tabii etkisi var. Rusya ile çok yakın ilişkiler kurmaktan biraz daha kaçınıyordu ve silahlı kuvvetlerdeki Kobra ve Süper Kobra altyapısı bizi biraz daha King Cobra helikopterine itti diyebiliriz. Geriye sadece King Cobra helikopteri kaldı.
Türkiye Amerika'yla Bell firmasıyla anlaştı. Türkiye Bell firmasıyla anlaşmıştı fakat anlaşmadan sonra bazı pürüzler ortaya çıktı. Bir tanesi şuydu. Bell firması helikopterin hiçbir şekilde parçasının değiştirilmesine izin vermiyordu. King Cobra helikopterinin kızaklı bir yapısı vardı. Türkiye helikopterin kullanacağı coğrafi koşullardan dolayı kızaklı yapı yerine tekerlekli bir yapı istiyordu. Buna kesinlikle karşı çıkıyordu Bell firması. Bir diğer pürüz ise Türkiye helikoptere silah eklemek istiyordu fakat Bell firması şunu diyordu. Siz bize parasını verin, biz silahları Amerika'da ekleyelim, sonrasında helikopteri Türkiye'ye gönderelim. Son olarak da Bell firması helikopterin üçüncü ülkelere satışını istemeyince Türkiye masadan kalktı. Son olarak şunu da ekleyelim. Türkiye'nin bu ihalede yerli helikopter için yazılıma ve görev bilgisayarına tam ulaşım istediğini söylemiştik. Amerikanlar King Cobra helikopterinin yazılımının sadece yüzde doksan beşini açtılar. yüzde yüzünü yine bize vermediler. Böyle aşılamayacak engeller olunca da ilk ihale böylelikle başarısızlıkla sonuçlanmış oldu ve ikinci bir ihale için Türkiye biraz daha bekledi. iki bin yedi yılında ikinci atak ihalesi açıldı fakat bu sefer daha hazırdık. Bir kere yerli bir yazılımımız vardı. Görev bilgisayarımız vardı. Bu ihale ise yine üç şirketten cevap geldi. Bunlar yine İtalyanların A yüz yirmi dokuz helikopteri, Rusların yine K elli ikisi. Biz o dönem Mi yirmi sekiz istememize rağmen Ruslar K elli iki ile girdi ihaleye. Dediğimiz gibi Mi yirmi sekiz istiyordu Türkiye fakat Ruslar Mi yirmi sekiz helikopterinin, uçan tank Mi yirmi sekizin stratejik bir silah olduğunu bu sebeple ihaleye sokamayacaklarını, K elli iki ile ihaleye gireceklerini söylediler. Türkiye'de K elli iki istemiyordu. Bu sebeple Ruslar ihalenin başında elendi. Geriye Güney Afrika ile İtalya kaldı. Aslında Robbie Volk helikopteri, Güney Afrika'nın helikopteri bizim için daha avantajlıydı. Fakat o dönemde şirketin finansal sıkıntılar içerisinde olması bizi biraz daha geri çekti. Çünkü çok büyük bir yatırım. Biz yatırım yaptıktan sonra şirketin iflası o kadar emeğin boşa gitmesi demekti. Bu sebeple geriye kalan tek helikopter olan İtalyanların A yüz yirmi dokuz helikopteriyle anlaştık. Bu helikopterin kendi sınıfındaki helikopterlere göre çok büyük eksiklikleri vardı. Bir kere boyut olarak çok küçüktü A yüz yirmi dokuz C B T. Yine helikopterin ön kısmında bulunan yirmi milimetrelik makineli top helikopterin aerodinamiğini, dengesini bozuyordu ve güçsüz bir motoru vardı. Bu noktada da devreye Türk mühendisler girdi. İlk olarak helikopterin motoru değiştirildi. Daha güçlü bir motor takıldı. Helikopterin ön kısmında bulunan yirmi milimetrelik top daha güçlü ve daha hafif bir makineli topla değiştirildi ve son olarak helikopterin tüm elektronik sistemleri Aselsan tarafından değiştirildi. Bu büyük değişikliklerle ortaya bir canavar çıktı. T yüz yirmi dokuz Atak çıktı. Bu gibi büyük değişimlerden sonra peki Atak şu anda ne halde? Biraz Atak'ın donanımlarından bahsedelim. T yüz yirmi dokuz Atak helikopterinde beş yüz adet yirmi milimetrelik top, görev niteliğine göre yetmiş altı adet güdümsüz roket, sekiz adet UMTAS LUMTAS anti-tank füzesi, on altı adet Cirit lazer güdümlü füze, sekiz adet Stinger hava hava füzesi bulunuyor. Uzunluğu on dört virgül beş metre, yüksekliği üç virgül dokuz metre, genişliği üç virgül dört metre, ana rotar çapı ise on bir virgül dokuz metre, iki mürettebatta çalışıyor Atak helikopteri.
Azami kalkış ağırlığı ise beş bin altmış beş kilo. T yüz yirmi dokuz ATAK helikopterinin havada kalış süresi üç saat, azami seyir hızı ise iki yüz seksen bir kilometre. Atak helikopterinde elektronik harp sistemleri de mevcut. Füze ikaz sistemi, karşı tedbir atım sistemi, kızılötesi ve radar ikaz alıcı sistemi bulunuyor T yüz yirmi dokuz Atak'ta. Yine en önemli özelliği taarruz helikopterlerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi. Gece ve gündüz operasyonlarında zorlu coğrafi ve çevre koşullarına karşı sıcak hava ve yüksek irtifa performansı gereksinimleri için optimize edilmiş bir helikopter. Sıcak hava ve yüksek irtifa taarruz helikopterleri için belirleyici bir etken diyebiliriz. Atak bu noktada da sınıfı geçen bir taarruz helikopteri. Türkiye Gazetesi YouTube kanalında bugün sizlere T yüz yirmi dokuz ATAK helikopterini anlattık. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.